Fillerin yürüyüşü mazidir çocuk. Destansıdır ormanların derinliğinde. Kartalın süzülmesi kudrettir. En zor kayalıkların sahipleridirler. İhtişamına yetişmek imkansızdır. Bir de, bir de kuş sesi var göğüs bahçesinde. Göksüm büyür, bir daha soluklanıyorum. Yeşil gözlerimde şiir okudum, huzurun serinliğinde. Bütün hüzünler dökülür avuçlarımda, sessizce aydınlanıyor gün. Durulur fırtınalar, bahar olur. Ve benim tükenişlerim olacak. Yüreğimde depremler koşacak. Yeşil gözlerimdeki tüten hasretle bir kez daha kucaklasaydım sizi. Öpeydim yüreğinizde, baş göz etseydim. Sorma. Nasıl yaşadığımı, neden tükendiğimi sorma artık. Sorma çocuk. Çarmıhtayım belki. Çarmıhtayım belki yüreğimde. Çok zamansız darıldım, çok zamansız darıldım yer üstüne. Kararan hayat acımasız. Ama ömür pusudaki ölüme gebe. Vedalaşırken güneş ile taşıdığım son ışık. Yollarda ışık olsun. Umarsız umutsuzlara aydınlıktır. Gidişlerin yarattığı karanlıkta rehberlik etsin geleceğe huzmelerle. Söylemek istediğim çok şey vardı daha. Bitmemiş şiirlerim. Yeşil gözlerimde şiir okudum ve sözcüklerim, dizelerim vardı. Aklımın içinde biliyorum, biliyorum. Şiirlerim vardı bazen acı kederli, bazen alır götürür ırmaklara, çayırlıkların içerisinde neşeli. Daha filiz verecek çok tohum vardı. Ellerinizde, ellerinizde biliyorum. Biliyorum, geride bıraktığım her satır bir önceki şairin bıraktıklarının devamıdır. Biliyorum, biliyorum şiir yazanın değil, okuyanındır, umududur, yoldaşıdır. Benim yeşil gözlerimdeki derinliğin ve sevginin içinde şiirlerini okurken, şiir yazarken göreceksiniz. Tek amacım düşlediğim bir dünyayı getirmekti. Şimdi size bırakıyorum. Ölü fırtınalar dirilmesin. Beyazı, karası el ele olsun. Bahar, bahar bir dünya olsun içinizde. Bahar bir dünya olsun içinizde.